Öncelikle isminizi alalım.
Ee, Meraşit Ak.
Kaç yaşındasınız?
Kızım yüz on dokuzdayım şimdi.
E, aşiretiniz?
Aşiretimiz Musa aşireti. Musa aşireti.
Kaç köyden oluşuyor?
Vallahi çoğuz. Ne, kaç? Yok, Sasun da bize bağlı. Şarrolar filan. Bölge bir bütün çoğuz kızım.
Arap?
on on beş köyü yer Arabız hepimiz.
Hepiniz Arapsınız.
Arabız. Ha.
E,
Şeyler de Arap'tır, öbürleri de Arap'tır. Hepimiz biz Arabız. Bu üç aşiret üçümüz de Arabız. Bir, bir adamın sülalesindeniz. Bir kişinin.
e, uzun süre amca siz de koruculuk yaptınız.
E vallahi yaptık kızım.
E,
on on beş sene ben de yaptım.
e, emekli oldunuz.
Emekli oldum.
Kaç yıldır emekli oldunuz?
dört beş oldu değil mi sabah? beş, beş diyelim.
Beş yıl.
Beş yıl.
E, beş yıldır emeklisiniz. Özellikle burası açısından e, hem e, korucu olmanın zorlukları, e, onu kısaca bize anlatır mısınız?
Onu söyleyemem. Ayıp olur o ya. Ayıp. Ayıp olur. Biz, biz verdik onlardan. Ayıp.
Peki seçim süreci yaklaşıyor Hacı amca. Özellikle bu seçim sürecinde e, e, siz genel olarak gördüğünüz sorunlar, problemler neler?
Kızım şimdi bizim istediğimiz hem vatanımız için hem milletimiz için istediğimiz barış, birlik, beraberliktir. Barış olmadıkça Türkiye'nin durumu kötüye gider. İstediğimiz barış, beraberlik, birlik, beraberlik. Hem vatanımız için hem milletimiz için. İstediğimiz budur.
İstediğiniz odur.
Budur.
E, peki şey de sorayım ben size. Özellikle yüz on dokuz yaşındasınız ve siz e, şimdiye kadar birçok olaya, bir sürü şeye tanıklık ettiniz. E, en böyle etkilendiğiniz, en e, şey yaptığınız olaylar hangileriydi?
Ee, bu durumlarda Osmanlı'nın dağılımında, Osmanlı'nın dağılımında yine Türkiye Allah bullak olduydu. Ama rahmetli Atatürk başa geçince hepsini torladı, topladı, bir etti.
Peki e, amca bunca yani yüz on dokuz yaşındasınız ve e, bir ömür ve bu ömürde siz mesela hani sizi dinleyenlere siz ne mesaj vermek istersiniz?
<laughs> Bizi dinleyene beraberlik ve birlik. Dinleyene. Bu dinlemeyene ne diyelim?
Tamam. Amca senin nüfusun beş yüz elli, bir partiye oy verseniz bir ilçenin kesin belediye başkanlığını alırsınız.
Avlu alırız ama vermeyiz. Hepimiz bir yere mümkün değil.
Hepiniz ayrı ayrı izliyorsunuz.
Ya bugün <laughs> ya.
Özgürlükçü izliyorsunuz. <laughs>